Çok genç denilebilecek bir yaşta veda ettik Özkan abi ama geride işte yapmış olduğu şarkılar, konserleri, sinema filmleri, onları hatırladıkça hep sevgiyle anacağız. Hepimizin başı sağ olsun.
Efendim en son ne zaman gördünüz kendisini? Görüşebildiniz mi son dönemlerinde?
En son 15 gün önce falan bir yoğun bakımda ziyaret ettik. Cem'le beraber. Yani bilinci yarı açıktı ama bizi de tanıdı, gülümsedi. Ne bileyim söyleyecek çok şey var da hangisine yeter ki Özkan abi için. Hepimizin başı sağ olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ama o süreçlere sokmadı değil mi doktor? O kemoterapidir, radyoterapidir. Hiç dedi şey yapma dedi.
Çok kötü. Ya iyi ki daha iyi değilim bu arada.
Abi onu aileden
Memleket.